Dergahların, tekkelerin Muhammed Ali zamanındaki nüvesi Hazreti Fatime'nin evidir. Cenab-ı Peygamber ve Hazreti Şah Velayet İmam Ali Efendimiz kemer bestleriyle tarikat verdiği, batıni yolu talim ettiği kimselerle mescitte değil, halka umumi hitap ettiği yerde değil, akşamları Hazreti Fatime'nin evinde toplanırlardı. Ve bunlar bir avuç insandı. Yani Cenab-ı Peygamber'in yüz yirmi bin civarında sahabesi olduğu rivayet edilir. Fakat Hazreti Peygamber'in namazında kaç kişinin durduğuna bakılırsa ve Hazreti Ali Efendimiz'in yanında kaç kişinin durduğuna bakılırsa esas bizim yolumuzu o zaman da takip eden, mensup olmuş kimselerin ne kadar azınlık olduğu belli olur. Dolayısıyla biz İslam tarihinin başından beri azınlığız yani. Hiçbir zaman çoğunluk olmadık. Ve daha tuhaf, bizi o zaman Cenab-ı Peygamber'in zamanındaki sahabeler bile tenkit ettiler. Yahu biz peygamberden sizin duyduğunuz şeyleri duymadık. E duyamazsın çünkü sen gündüz huzurundaydın. Biz gece sessiz sözsüz, bizsiz sizsiz sohbetler, nazarla alışveriş yaparak o feyzi aldık. Bizim muhatap olduğumuz mahremiyete sen girmedin ki nereden bileceksin? Binaenaleyh Hazreti Fatime'nin evinin temsilidir tekkeler, sırtımızı dayayacağımız yerler, o sağlam kapı.